Selameddin Baysal, Hakan Gülerce. Selameddin hocamı görüyorum.
Hakan Hoca da burada.
Hakan Hoca da burada.
Ben de buradayım. Hemen kameramı da açıyorum.
Hı hı.
Bizim de bir paylaşımımız olacak.
Evet. Sunumunuzu açıp başlayabilirsiniz hocalarım.
Evet, açıyorum şimdi hemen.
Süreniz 10 dakikadır.
Tamam. Şu anda ekranda yansıdı mı acaba sunumumuz?
Evet.
Yansıdı herhalde.
Evet.
Tamam, ben Hakan Gülerce. Harran Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesiyim. Göç Araştırmaları Merkezi'nde görev yapıyorum aynı zamanda. Bizim bugünkü sunumumuz İradenin Sınırları, Mahpus ve Göçmen. Yani göçmenlerin cezaevlerinde bulunan, yaşayan göçmenlerin sosyal durumları hakkında bir sunum hazırlayacağız. Çalışmanın başındayız biz de. Şu an bir literatürden faydalanıyoruz ve Selameddin hocamız da, o da cezaevinde görevli bir hocamız ve o da gözlemlerinden bahsedecek, biraz literatürden bahsedecek ve konuyu gündeme taşımış olacağız. Çalışmanın amacı, biliyorsunuz Türkiye son 10 yıldır olağanüstü bir göç deneyimi yaşıyor. Özellikle Suriye'den yaşanan zorunlu göçle birlikte. Biz de zorunlu göçle birlikte Türkiye'ye gelen göçmenlerin, tabii ki bu göçmenler sadece hani Suriyeliler bağlamında düşünmemiz gerekmiyor. Bunun yanında Afganistan, Irak, Yemen, hatta şimdi Ukrayna'dan 200 bini geçti sayıları Türkiye'ye gelen göçmenler bulunmakta. Bu göçmenlerin cezaevlerinde yaşadıkları deneyimler üzerine bir çalışma yürütüyoruz. Amacımız da bu. Göç konusunda tabii ki çok detaylı bilgilere girmeme gerek yok ama şunu vurgulamamız gerekiyor. Göç aslında bir yer değiştirme süreci. Yani insanların çeşitli sebeplerden dolayı bir yerden bir yere hareket etmesi ve bu göçler iç göç ve dış göç olarak ikiye ayrılmakta. Bizim bu çalışmamızdaki ilgilendiğimiz konu ise dış göç, yani bir sınırın geçildiği göç olarak ifade edebiliriz. Tabii ki göçmenler bir yerden bir yere göç ettikleri zaman beraberlerinde birçok şeyi de götürüyorlar aslında. Hani sadece bir bavul değil, kültürlerini ya da işte hayallerini, düşüncelerini, fiziksel olmayan birçok şeyi de taşıyorlar. Zaten bizim tartışma alanımız da aslında buradan başlıyor.
Yani göçmenlerin uyum süreci üzerine düşünmek istiyoruz. Ama onun öncesinde birkaç kavrama açıklık getirmek istiyoruz. Yani özellikle mülteci ve sığınmacı ve geçici koruma altındaki Suriyeliler diye düşünecek olursak, şimdi mülteci kavramı biliyorsunuz 1951'de Cenevre Sözleşmesi'nde biz bir çekince koyuyoruz. Yani Türkiye'de Avrupa dışından gelen, zorunlu göçle gelen insanlara mülteci denilmiyor. Hukuksal olarak böyle bir statü verilmiyor. Şu anda mesela Türkiye'de yaşayan Suriyeliler aslında geçici koruma statüsünde altında bulunan Suriyeliler. Mülteci değiller. Sığınmacı dediğimizde mültecilik başvurusu yapan göçmenler aslında. Yine Suriyelilere baktığımız zaman mültecilik başvurusunda bulunduklarını görmüyoruz ama bir şekilde ülkeye sığındıklarını gördüğümüzden dolayı sığınmacı olarak adlandırabiliriz. Yani geçici koruma altındaki Suriyeli sığınmacılar diyebiliriz hukuki anlamda. Bunun yanında Afganistanlılara da baktığımız zaman Türkiye'de yaşayan onların da uluslararası koruma altında bulunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında göç literatüründe bu ifadeler bazen birbirine karışabiliyor ve hepsinin farklı farklı hukuksal boyutları var. Belki buna da dikkat çekmek gerekir diye buraya not aldık. Türkiye'de biz özellikle çalışmamızda Suriyeliler, Afganlar üzerinden ilerleyeceğiz. Çünkü ağırlıklı çoğunluğu bu gruplar oluşturmakta. Türkiye'de 3.763.000 şu anda kayıtlı, geçici koruma altında bulunan Suriyeli bulunmakta. Yine 200 binin üzerinde ise Türk vatandaşlığı almış Suriyeli bulunmakta. Dolayısıyla baktığımız zaman 4 milyon, hatta Afganları da kattığımız zaman, Ukraynalıları da kattığımız zaman 5 milyona yakın zorunlu göçle Türkiye'de yaşayan insan bulunmakta ve bu da aslında dünyada en fazla sığınmacıyı misafir eden ülke konumuna getirmekte Türkiye'yi. Şimdi zorunlu göçün şöyle bir süreci var aslında. Bir yerinden yurdundan edilme süreci var. Bir göç yolculuğu var tabii ki. Yeni yerleşim yeri bulma ve misafir eden toplumla karşılaşma. Tam da bizim bu çalışmamızda dikkat çekmek istediğimiz konu aslında bu karşılaşma. Yani göç eden toplumların yerel toplumlarla bir karşılaşma süreci, farklı kültürlerin bir karşılaşması. Bu dil olabilir, kültür olabilir, din olabilir, farklı farklı boyutları var ve bu karşılaşmada aslında çeşitli uyum ve çatışma alanları ortaya çıkıyor. Bizim göç yönetimi dediğimiz ya da sosyal uyum dediğimiz konu aslında bu karşılaşmanın iyi yönetilmesiyle alakalı bir şey. Bunun birçok boyutu tabii ki var. İşte ekonomik boyutu var, sağlık boyutu var, işte farklı farklı dil var, eğitim var ve bunun yanında bir de işte suç boyutu var ya da göçün güvenlikleştirilmesi boyutu var. Göçmenlerin işte cezaevlerinde yaşayan göçmenlerin örneğin yaşadıkları çeşitli sorun alanları var. Biz birazcık bu konuya değineceğiz. Çünkü olağanüstü zaten literatür bulunmakta uyum konusunda. Ve biz de özellikle spesifik olarak cezaevinde ve tevkif evlerinde bulunan göçmenlerin deneyimleri üzerine bir tartışma yürütmek istiyoruz. Tabii ki gündelik hayatta baktığımız zaman bugünkü durumda göçmenlerle ilgili hani bu uyumun dedik ya karşılaşma süreci var. Bu karşılaşma sürecinin yönetiminde tabii ki birçok faktörler de bulunmakta. Bu uyum sürecini olumsuz anlamda etkileyen ya da olumlu anlamda etkileyen faktörler bulunmakta. Ama Türkiye'de yapılan araştırmalara baktığımız zaman özellikle endeks araştırmalarında sosyal mesafenin, yani göçmen ve yerel halklar arasındaki sosyal mesafenin zamanla açıldığını da görmekteyiz. Bu da beraberinde işte ötekileştirme, iletişim eksikliği, ön yargıları, etiketlemeyi ve sosyal dışlamayı getirmektedir ve zaman zaman da göçmenler günah keçisi halini de getirilebilmektedir. Örneğin mesela doğru zannedilen yanlışlardan hani bahsedecek olursak genel olarak halk arasında, özellikle yerel halk arasında şöyle bir söylenti var. Suriyelilerin suç oranlarının yüksek olduğu düşünülmekte. Göçmenler ülkemize geldi ve çok suç oranları arttı şeklinde bir söylem oluşmakta. Tabii ki bu söylem de beraberinde çeşitli göçmen karşıtlığını ya da işte hatta zaman zaman nefret söylemini, ırkçılığa kadar varacak söylemleri ortaya çıkarmakta. Ama aslında öyle değil. Yani veriler onu göstermiyor. %1,46 olduğunu gösteriyor. Bu da bir şekilde suça karışma oranı aslında. Hani ceza alma oranı değil, suça karışma oranı ve bu karışma oranlarının da yine önemli bir kısmı aslında göçmenlerin kendi aralarında yaşamış oldukları bazı sorunlarla ilgili. Ben buradan sonrasını Selameddin hocamıza bırakmak istiyorum. Kendisi artık konunun esas kısmına girecek, suç ve cezaevi boyutuna. Selameddin Hocam buyurun.
Teşekkür ediyorum Hakan Hocam. Merhaba, kolay gelsin. Selameddin Baysal, Süleyman Demirel Üniversitesi öğrenciyim ben de. Sunum için şimdi Hakan Hocam güç boyutuna değindi. Ben de suç boyutuna değineceğim. Çok güzel bir çalışma, güzel bir ilgi alanı. Arkadaşlar şimdi göç eden insanlar, sığınmacılar, göçmenler ülkemizde çeşitli uyum sürecinde yaşadıkları problemler var. Yani bunu şu şekilde söyleyebiliriz.
Kültürel anlamda buraya geldikleri zamanda işte aile olsun, eğitim olsun, iş imkanı olsun, benzeri alanlarda uzun süre adaptasyon problemlerinin yaşandığı bilinmektedir. Aynı zamanda toplum tarafından son günlerde de özellikle üzerinde durulması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Sosyal medyada göçmen karşıtı özellikle birçok söyleme ulaşıyoruz. Peki bunlar gerçekleri yansıtıyor mu? Ceza infaz kurumunda gerçekten göçmenlerin sayısı fazla mıdır? Onun dışında göçmenleri suça iten nedenlere bakabiliriz. Mesela göçmenleri arasında yapılan araştırmalara göre aile ve arkadaşlıkları ilişkileri, ekonomik barınma imkanları, eğitimsizlik, kültürel yaşanmışlıklar gibi faktörler öne çıkmaktadır. Bunlar göçmenleri belli olgulara sürükleyebilmektedir arkadaşlar. Mesela göçmenler bu boyutuyla çeteleşme, gasp, hırsızlık ve benzeri alanlara yönelebilmektedir. Peki suç oluşumu nasıl oluyor arkadaşlar? Suç nedir? Suç toplumsal yaşam için toplumlar tarafından bazı kurallar ve normlar bulunmaktadır. Bu kuralların ihlal edilmesi suç olgusu kapsamına girmektedir. Yani suç olgusu toplumdan topluma, zamandan zamana değişebilmektedir. Bu bakımdan bakıldığı zaman arkadaşlar suça karışan insanlar devlet tarafından bazı kuralların ihlal edildiği yine kanaat getirilerek hapsedilmektedir. Bunlara hapis cezası verilebilmektedir. Peki bütün göçmenlere hapis cezası veriliyor mu? Tabii ki hayır. Yani hapis cezası bugün isterseniz vatandaş olsun ya göçmen olsun, Afgan olsun, herhangi bir olaya karıştığı zaman, devletin güvenliği tehlikeye soktuğu zaman sonuç itibariyle bugün yargı boyutunda bizim adalet sistemi devreye girmektedir ve bu bağlamda hapis cezası verilebilmektedir. Bu hapis
Hocam son 2 dakikanızı toparlarsanız.
Tamam. Yani bu hapis cezasında işin en önemli boyutu cezaevlerine düşüyor arkadaşlar. Hapishane denildiği zaman gerçekten böyle sert bir kavram olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani böyle hani gaddarca, zalimce işkencelerin yapıldığı, göçmenlerin yok sayıldığı yer olarak akla gelebilmektedir. Ancak bu söylenenler sadece sosyal medyadan, dizilerden, haberlerden duyulan şeylerdir. Peki ceza infaz kurumunda yönetimde kimler var ve bizler neler yapıyoruz? Savcılar var, müdürler var, psikososyal servis memuru, psikologlar var, sosyal hizmet uzmanı var, doktorlar var. Yani ceza infaz kurumu aslında göçmenleri topluma kazandırmak için son derece uygun ve güzel çalışmaların yapıldığı yerlerdir. Bunlar mahpus kavramı olarak tanımlıyoruz cezaevine girenleri. Türkiye'de 314 bin tane mahpus var. Bunların 60 bin tanesi yaklaşık 60 bin tanesi iş kurumlarında çalışıyorlar. 2020 yılında yapılan bir çalışmada yaklaşık 8 ile 10 bin arasında göçmen mahpusun olduğu bilgisine ulaşılmıştır değerli arkadaşlar.
Peki göçmenlerin cezaevinde karşılaştıkları zorluklar nelerdir? Biraz ona değinelim ve sonuç kısmında biz neyi söylüyoruz onu ifade edeceğiz. Tabii dil ile ilgili problemler yaşandığını söylemekte fayda vardır. Sağlık hizmetleri alanda kendi dertlerini ifade etmede, ondan sonra kültürel anlamda Türkiye'ye gelip burada farklı kültürel değerlere sahip olabilmektedirler. Ancak ceza infaz kurumlarının çalışanları ve Adalet Bakanlığı kendi çalışmalarından yola çıkarak tutuklu ve hükümlü göçmenlerin yaşadığı problemlerin en aza indirilmeye çalıştığı söylenebilir. Mesela cezaevinde bulunan tutuklu ve hükümlü göçmenler özellikle aileleriyle iletişime geçirmeye çalışmaktadır. Kültürel anlamda etkinlikler düzenlenmektedir, turnuvalar düzenlenmektedir. Eğitim faaliyetlerine olduğu mümkün mertebe katılım sağlamaları çalışılmaktadır. Yeme, içme, barınma, revir, hasta ve benzeri alanlarda herhangi bir ayrım yapılmaksızın göçmen tutukluları ve hükümlerin üzerinde oldukça ilgili çalışmalar yapılmaktadır. Tabii çalışmanın sonucunda biz neyi amaçladık? Şunu amaçladık arkadaşlar. 5237'li kanun numarasıyla Türk Ceza Kanunu'ndan bakıldığın zaman ceza ve cezaevlerine giren tutuklu ve hükümlerin hiçbir zaman mezhep, milliyet, renk, cinsiyet, siyasal ve benzeri alanlarda ayrım yapılmadığının altını çizmekte fayda vardır. Çünkü burada adalet ilkesi ve kanun ilkesi herkesin üzerinde olan evrensel bir kavram olarak işlemektedir. Yani göçmen olsun, isterse vatandaş olsun, cezaevine girenlere herhangi bir tolerans, herhangi bir negatif ayrımcılık yapılmıyor. Bunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Ceza infaz kurumları son yıllarda yapılan çalışmalarla birlikte ıslah edilen bir kurum olarak da söylenilebilir. Çalışmamı sonlandırmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sorusu olan var mı?
Hocam mülteci ile göçmen arasındaki fark nedir? Hakan Hoca'ya ve Selameddin Hoca'ya bir soru yöneltebilir miyim?
Evet, bir sorusu olan hocamız var. Hocam buyurun.
Sayın hocalarım, her ikinize de ismim Mustafa Gökmen. Mülteci ve göçmen arasındaki fark nedir? Yani başlık olarak, kavramsal olarak sadece Avrupa Birliği'nden gelen göçmenlere iltica hakkı tanındığı ile ilgili yanlış mı anladım? Diğerleri nedir o zaman? Teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi şöyle bir şey var burada. Teşekkür ederim sorunuz için. 1951 Cenevre Sözleşmesi'nde uluslararası mültecilik ile ilgili yapılan toplantıda Türkiye bir coğrafi çekince koyuyor. Ve burada mülteci olarak kabul etmiyor Avrupa dışarısından gelecek olan, zorunlu olarak gelecek olan grupları. Çünkü bu aslında tarihe de dayanan bir şey. Yani hukuksal bir statü vermiyor aslında. Göçmen dediğimiz kavram aslında daha geniş bir kavram. Yani göç eden herkes, iç göç olsun, dış göç olsun ya da işte zorunlu olsun, isteğe bağlı olsun, bir şekilde hareket eden herkese göçmen. Çok kapsamlı bir kavram. Mülteci dediğimiz ise çeşitli nedenlerden dolayı, daha doğrusu zorunlu nedenlerden dolayı sınırı aşarak göç eden insanlara deniliyor mülteci. Sosyolojik olarak evet, Türkiye'de bulunan Suriyeliler mültecidir diyebiliriz. Ancak Türkiye sadece işte aldığı o kararla birlikte Avrupa dışından gelenleri mülteci olarak kabul etmeyiz diyor. Onlara geçici koruma statüsü veririz. Ülkelerine dönene kadar ülkemizde koruruz. Tabii ki bu dönüş de geri gönüllü ve güvenli bir şekilde olması gerekir. Yani dolayısıyla Avrupa dışı şu anda mesela Türkiye'ye Avrupa'dan gelen 28 sığınmacı, daha doğrusu mülteci var. Ve mülteci statüsü verildiği zaman bir mülteci bir ülkede 5 yıl kaldığı zaman artık oranın vatandaşı olma hakkına da sahip oluyor. Yani dolayısıyla eğer Türkiye'deki Suriyelilere mülteci statüsü verilirse 5 yılı geçtikleri an hepsinin vatandaş olması gerekiyor uluslararası hukuka göre. Dolayısıyla o yüzden Türkiye'de bulunan Suriyeliler geçici koruma altında bulunan sığınmacılar olarak hukuksal anlamda o statüde bulunmaktalar. Yani Türkiye'de mülteci yok denilecek kadar az aslında.
Teşekkür ediyoruz hocam.